Benim sorularım sizlerin cevaplarıyla uçuk kaçık. Eğlenceli bir program sizlerle buluşuyor. Yeni bölümle sizlerleyiz.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz hacamat. Hacamatla ilgili sokağa çıktık. Sokağın nabzını almaya devam ediyoruz. Merhabalar.
Merhabalar.
Bugünkü konumuz hacamat. Hacamatla ilgili bilginiz var mı?
Var. Kendim de yaptırıyorum zaten.
Evet.
Baş ağrısına, kan tazelemesine çok geliyor. Baş ağrımı geçiriyor.
Evet. Peki hacamat yaptırırken acı hissettiniz mi? Ondan bahseder misiniz? Merak eden insanlar var.
Yok, hacamat yaparken acı hissetmiyor. Zaten benim eşim yapıyor kendisi.
Hı hı.
Ya iğneli ya da jiletle küçük kesiler atıyor. Yani bir sinek ısırığı daha çok acıtıyor. Çok da bir şeysi yok. Ama dediğim gibi ciğerleri temizlemeye, kalbi temizlemeye, yani bunlara çok yardımcı oluyor.
Evet. Hı hı.
Zaten bazı insanlar kan veremiyor. Örneğin ben kan veremiyorum. Şeker hastasıyım.
Evet.
Kan veremediğim zaman kanı tazelenmesi için en güzel yol, en doğal yol hacamat.
Hı hı.
Da, sülük bile yaptırıyoruz bazen.
Evet.
Damarlardaki sıkıntılardan kurtulabilmek için.
Evet.
Bu yönde uğraşıyoruz yani. Benim için çok faydalı bir şey.
Peki hacamatı kaç saat yaptınız?
Şimdi ben şu ana kadar 8 seans yaptırdım ama onların özel günleri var, tekli günleri var.
Hı hı. Evet, evet.
Sadece o günlerde yapılabiliyor. Onun haricinde de her kafamıza göre her gün olmuyor.
Her ayın belli günleri hacamat yapılıyor, değil mi?
Belli günleri var. Evet, belli günleri var.
Hı hı. Peki hacamattan bir fayda sağladınız mı? Yani istediğiniz karşılığı aldınız mı hacamattan?
Şimdi ben kan sulandırıcı kullanıyordum, kullanmıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Hacamat yaptırdığım için, yani kanım zaten verdiğimden, ondan dolayı yani şu anda kan sulandırıcı ilaçlardan kurtuldum.
Evet. Evet.
Yani kan sulandırma ile ilgili ilaç kullanmaya ihtiyaç duymuyorum. Onun için de benim için çok faydalı. Yani benim gibi olanlar, ne bileyim, hastalığından dolayı kan veremeyenler, sıkıntı çekenler, ciğerlerinin temizlenmesini isteyenler, baş ağrısı olanlar, ne bileyim yani sülük yaptırmak isteyenler, gözlerinin açılması için ki bu çok uzun yıllardır var.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Yani bunları yaptırmak isteyenler gayet güzel yaptırabilir.
Hı hı.
Sağlıklı, sağlık da bulabilir.
Evet. Evet.
Yani şu anda hastanelerde yapılıyor. Yani bunun belgesi olan, yeterliliği olan bilinen yerlerde bence yaptırılmalı diye düşünüyorum ben.
Peki bunu yaptırmak diyen insanlar, merak duyan insanlar nasıl araştırma, ya kimlere yaptırmalı, nasıl dikkat etmeli mesela?
Belgesi olan hastaneler de var. Hastanede doktorlar yapıyor.
Evet.
Yani hastaneye gidebilirler.
Hı hı.
Çevrelerinde bildikleri ama çok iyi bildikleri, eğitimini almış, kendini yetiştirmiş, profesyonel anlamda yapan insanlar varsa onlardan destek alabilirler.
Hı hı. Evet. Evet.
Ya da yaptıran insanlardan fikir alıp ona göre gidebilirler.
Hı hı. Evet.
Çünkü herkes her şeyi yapamıyor.
Tabii ki. Tabii ki.
Onun için böyle bir destek olursa ben herkese tavsiye ederim. Ben kendim yaptırıyorum.
Evet.
Yaptırdıktan sonra da gayet rahatım.
Çok iyi.
Yapacak bir şey yok başka.
Evet.
Yani ikinci doktor.
Evet, ne güzel.
İlaçlardan kurtarıyor insanı.
Zaten hacamat alternatif tıp olarak geçiyor arkadaşlar. Yani tabii ki doktorunuza gideceksiniz, rahatsızlıklarınızla ilgili bilgiler alacaksınız. Aynı zamanda alternatif tıp olarak hacamat da yeterliliği olan kişileri yaptırmak gerekiyor. Verdiğiniz bilgiler için çok <laughs> teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Burada isminizi alayım.
Ha, Talip Yavuz.
Talip Bey, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
İyi yayınlar.
İyi yayınlar. Evet arkadaşlar, sokağın nabzını almaya devam ediyoruz. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Hacamatla ilgili konumuz.
Evet.
Sizden hacamat hakkında bilginizi alabilir miyiz? Yani daha önce yaptırdınız mı? Hacamat hakkında ne bilginiz var? Onu söyleyebilir misiniz?
Vallahi birkaç sefer yaptırdım ama faydasını da kesinlikle gördüm. İlk gecenin rahat uykusunu hiçbir yerde tatmadım.
Yani hacamatı ilk yaptırdığınız zaman vücutta herhangi bir ağrı veya ilk yapıldığında ağrı falan olur diye düşünen insanlar var. Bunun için ne söylemek istersiniz?
Vallahi bilinçli insanlarla yaptırdıktan sonra sıkıntı yok ama bilinçsiz insanlar sana nasıl o iğneyi çok sert vurursa senin kemiğine kadar bile gelir.
Evet.
O yüzden bu işi yapan ehli kişilerle yaptırmak lazım. Emin olduğu kişilerle yaptırmak için. Hatta hastanelerde bildiğim kadar yapılıyor diye duydum.
Evet.
Yani en az tecrübeli insanlarla yaptırmak bence en güzeli. Seçenek iyi araştırmakla başlıyor, iyi araştırmakla biter yani bence öyle.
Tabii. Tabii.
Her şey sende başlar, sende biter.
Evet, evet. Bir de bu işi yapan kişilerin el hafifliği de alakalı bir şey. Yani zannedersem eli ne kadar hafifse o kadar ağrısı az oluyor. Ağırsa çok oluyor sanırım.
Bak güzel kardeşim, ben müzisyenim.
Evet.
Bağlamaya çalarken bir sert vurarak çalmak var, seslerde çatlaklı çıkar.
Evet.
Bir de yumuşak çaldığı zaman insanın bu kalbine işlersin.
Evet.
Şimdi bu işler de öyle. Her insanın eli yumuşak olmaz maalesef.
Tabii.
Kalbi de yumuşak olmaz. O da ayrı bir şey de. Fakat o yüzden diyorum ki yani işi erbabı olan insanlar zaten eli yumuşaktır.
Evet.
Çok sert gibi görünse de gerçekten söylüyorum, işi bir bilen adamın eli yumuşaktır.
Korkusu olan insanlar için ne tavsiye edersiniz?
Abi önce kendi hastalığına emin olacak bir ki.
Hı hı.
Yani kendine emin olmakta sen de hacamat yaptırıyorsun.
Evet.
Bir kere onun bilincinde olacak.
Evet.
Benim buna ihtiyacım var mı yok mu? Onun bilincinde olacak. Ondan sonra adam gibi adamını bulacak, gidecek, şifasını alıp gelecek.
Evet.
Ben o şekilde bakarım yani.
Evet.
O yüzden kimsenin korkmasına gerek yok. Bazı şeyler vardı ki gidersin acının acı üstüne acı çekersin ama hiçbir şekilde de iyileşemezsin. Ama bu hacamat yahut da sülük bunlar öyle çok tehlikeli bir şeyler olduğunu zannetmiyorum.
Evet.
İyi insanların elinde şifa bulunacağına eminim.
Zaten arkadaşlar hacamat Osmanlı döneminden ve daha öncesine dayanan dönemlerden bu zamana gelen bir alternatif tıp olarak geçiyor. Talat Bey'in dediği gibi de araştırılıp yani daha bu ehli insanlar yaptırmak gerçekten faydalı. Size verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz Talat Bey.
Ben teşekkür ederim. Bu fırsatı da bize verdiğiniz için ben de sizlere teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum inşallah.
Evet. Evet arkadaşlar, sokağın nabzını almaya devam ediyoruz.
Daha önce hacamat yaptırdınız mı?
Yaptırdım, evet. 2-3 defa yaptırdım.
2-3 defa yaptırdınız.
Evet.
Peki insanların merak ettiği bir konu var. Hani acı hissetme gibi mesela yaptırmak isteyip de böyle merak ettiği konular var. Acı hissettiniz mi mesela?
Yani yapılırken acı hissetmedim ama yapıldıktan sonra tabii o kesilen yerlerde bir sinek ısırığı gibi böyle bir şey kalıyor. Tatlı bir acı kalıyor yani ama öyle çok ağır bir acı çektirmiyor gerçekten.
Evet. Evet. Peki hacamatı kaç seans yaptırdınız?
Toplamda 3 kere yaptırdım ben.
3 kere yaptınız.
İşte kafama yaptırdım, dizlerime yaptırdım, bir de sırtıma yaptırdım.
Kafa yaptırırken migren için mi yaptırdınız?
Evet, migren için yaptırdım. Ben de ağır migren hastasıyım gerçekten.
Hı hı.
Bazı günler çok fazla ağrım oluyordu.
Evet.
Böyle Mürsel Bey tavsiye etmişti bana da migren yaptırınca iyi gelir dedi.
Evet. Evet.
Ben de onun tavsiyesine binaen hacamat yaptırdım.
Evet.
İyi de geldi gerçekten yani.
Evet. Vücudunuz başka hangi bölgesini yaptırdınız?
Sırtıma ve dizlerime de yaptırdım. Öyle.
Yani faydasını gördünüz.
Çünkü ben faydalı olduğuna inanıyorum. Çok belki de psikolojiktir bilmiyorum ama ben gerçekten faydalı olduğuna inanıyorum yani.
Peki hacamat yaptırmak isteyen insanlar olur. Onlara söylemek istediğiniz bir tavsiye var mı? Mesela hani ne demek istersiniz?
Yani tecrübeli birinde yaptırmalarını tavsiye ederim. Yani çünkü çok böyle bu işin de çok fazla şeyi oldu.
Evet.
Bildikleri, tanıdıkları bu işte tecrübeli birine yaptırırlarsa fayda göreceklerine inanıyorum yani.
Evet. Evet, Mürsel Bey arkadaşı yönlendirmişsiniz. Siz ne diyeceksiniz bu hacamat konusunun hakkında?
Düzenli olarak yaptırıyorum yani mevsim geçişlerinde. Tabii bu işin dini yönü var. Bir de tıbbi yönü kanıtlandı mı kanıtlanmadı mı onu bilmiyorum ama beni rahatlatıyor. Tabii şu an çok yapanlar var. Daha steril ortamlarda yapanlara gitmelerini tavsiye ediyorum.
Evet, sokağın nabzını almaya devam ediyoruz. Şimdi bir başka arkadaşa soracağız.
Hacamat konusuna inanıyorum. Çizdirdim birkaç defa kendimi. Kafadan başlayarak topuklara kadar yaptırdım. Fiziki olarak insanda böyle bir belli bir böyle bir rahatlama falan öyle bir şey olmuyor. Onu anlayamaz insan ama bir kan değişimi oluyor. Sadece biz bunu böyle yorumlayabiliriz. Dini açıdan bir yorumum yok, bilmiyorum.
Yani vücuttaki kirli kanı alma bir alternatif tıp olarak kullanılan bir tür herhalde.
Aynen öyle. Dediği gibi artık normal hastanelerde de artık poliklinikler açılmaya başladı.
Doğru zamanda, doğru insanlarla, doğru yerlerde yapılmasında hiçbir mahsur yok.
Evet.
Mutlaka da zaten doğru insanları bulursanız onlar doğru zamanları söyleyecektir. Çünkü hacamat belli zamanlarla yapılması gereken bir olay. Doğru zamanda, doğru insanla, doğru yerde yapılmalıdır. Yaptıracağım.
Size de çok teşekkür ediyoruz. Sokaktaki insanlara sorduk. Alternatif tıpla ilgili hacamat bugünkü konumuz. Ve şimdi cevaplarını bu konuda uzman, milli takımlar masörlüğü de yapan sevgili hocamız, uzman bu konuda Akın Yeşilyurt'la hacamatla ilgili bilgileri alacağız arkadaşlar. Şimdi Akın hocamla bu konuları görüşeceğiz. Hacamat öncesinde ne yapmak lazım, neye dikkat etmek lazım, hacamatın faydaları, kimler yapar? Bazı insanların bu konuda hacamatla ilgili korkusu olabilir. Nasıl yapacağım, neye faydası var? Bütün soruların cevaplarını bu konuyla uzman Akın Yeşilyurt'a soracağız. Cevaplarını alacağız sevgili arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sokaktaki halkımıza sorduk. Hacamatla ilgili kafasındaki soru işaretlerini aldık. Şimdi dediğimiz gibi milli takımlar masörü bu konuda uzman Akın Yeşilyurt'la beraberiz. Biz ona soracağız. O da bize cevaplayacak sevgili dostlar. Merhaba Akın Hocam.
Merhaba, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Önce kendinizden bahseder misiniz Akın Hocam?
Ben Akın Yeşilyurt, yaklaşık uzun yıllardır Gebze'deyim. Hem sporun içerisinde oldum, hem sağlığın içerisinde oldum. Spor müdürlüğünde uzun yıllar çalıştım. Bu süre içerisinde spor müsabakalarında sağlıkçı olarak da görev yaptım. Kendimi her geçen gün bu konuda ne kadar eğitimleri varsa, işte bilenler varsa hepsine gidip katılıp biraz daha insanlara yakına fayda vermek için çaba harcadık, zaman harcadık.
Hacamatın tarihini sorsam bize nasıl anlatırsınız?
Hacamat çok eskilere dayanan bir tedavi sistemidir. Peygamber Efendimiz ve ümmetleri tarafından yıllarca yapılan vücudumuzdaki kan almak, yani kanla değil de çöp diyelim, materyal atık, toksin, ödem. Bunların alınmasını sağlamaktır aslında hacamat. Bunu geçmiş dönemden bu tarihe kadar çeşitli malzemeler kullanılarak yapılan bir tedaviler vardı. Günümüzde çağında daha modernleşmeye başladı. Mutlaka herkesin yılda en az 4 ile 6 sefer hacamat yaptırması gerekiyor. Bu hacamat yaptırmasının sebebi de vücudun biriktirmiş olduğu, dışarıya atamadığı, hani halk dilinde çöp dediğimiz bunun alınması. Kan akışını daha iyi bir şekilde akışını sağlaması, aynı zamanda kılcal damarların açılmasını sağlar. Bu açılan kılcal damarlarda insanlar üzerinde hücrelerin yenilenmesini sağlar.
Hangi sağlık sorunu olanlar hacamat yapmalı?
Şimdi öncelikle şöyle bir şey var. Sağlık sorunu demeyelim. Herkesin mutlaka hacamat yaptırması gerekiyor. Bugün İslami konuya dayanan bu hacamat yabancılar tarafından daha çok uygulanmaya başladı. Ben milli takımla yurt dışına gittiğimde birçok sporcuda, hatta vatandaşlarda da hacamat yapıldığını, hacamat ve sülük yapıldığını görüyorum. Özellikle dış ülkelerde sülüğün faydasını daha çok görüyorlar ve sülük uygulaması yaparak insanlar üzerindeki tedavileri gerçekleştiriyorlar. Ama biz de hala daha, yanlış anlamayın lütfen, belirli bir yaşa gelmiş olan kişilerin hacamatın ne olduğunu dahi bilmeyenler var. Bu da hem dinimizce hem kültürümüzce bir, yani nasıl diyeyim sana, eksiğimiz var. Hani hastalandığında hastaneye gitmek yerine sağlıklı kalmak için de yaptırabilirsin. Nasıl bir banyo yaptığında rahatlıyorsan, bir yemek yediğinde kendine geliyorsan, uyku uyuduğunda kendine geliyorsan, hacamat da bunlarla eşdeğerde bir tedavi sistemi ya da rahatlama metodu diyelim.
Evet. Hı hı. Peki Akın Hocam, hacamattan önce insanlar neye dikkat etmeli? Mesela hacamat yapılırken önceki hazırlık dönemi nasıl oluyor? Sonradan neye dikkat etmeleri lazım insanlarımızın?
Şimdi hacamat masajla eş değerde olan bir konum değildir yani öncesi. 24 saat öncesi kurallar var. Yani kendimize 30 saat olur, 2 gün olur. Özellikle hayvansal gıda, deri proteini beslediği için hayvansal gıda yememesi gerekiyor. Yani bunun için et, süt, yumurta, bal, tereyağlı, içinde hayvan olan hepsi. Yüksek gribal enfeksiyonu olanlar, bir korona gibi düşün ya da onun gibi vücut fonksiyonları düşük olanlar, alkol almış, alkolik olan insanlar, kanser olmuş insanlar. Aynı zamanda bu konularda dikkat etmesi gereken, mesela kişi ameliyat olmuştur, yeni ameliyat olmuş olana hacamat olmaz. Ama daha sonra yapılmasının büyük faydası var. Çünkü vücuttaki birikim ödemi atıyor. Kadınlarda hasta olanlar, hamile olanlar, emzirme dönemi olanlar için yapılmaz. Hani böyle belirli başlı ana maddeleri vardır. Bunları uygulamak vücut fonksiyonları için çok önemlidir. Hacamat yaptıracak olan kişiler, kan sulandırıcı kullananlar var. Aşırı derecede yüksek dozda ilaç kullananlar var. Bunları mutlaka hacamat yaptıracağı kişiye bilgi vermesi lazım. Geçen internette yine denk geldi. Bir ablamız sülük yaptırıyor, kan sulandırıcı kullanmış. Allah muhafaza gece yani zor yetiştirmişler. Hastaneye kan kaybından gidebilir. Çünkü burada kendi hatası da var, yapan kişinin de hatası var. Buradaki istişareyi düzgün yapamamışlar. Yapmış olsalar hani kan sulandırıcı kullanıyor musun, rahatsızlığı var mı diye bunu yapan kişi de soracak. Yaptıracak olan kişi de bunu mutlaka anlatacak. Yani bende şu şu sorunlar var, şunları kullanıyorum. Bu çift taraflı bilgi alışverişinde kaynaklanırsa daha faydası sağlanır.
Evet.
Akın Bey, bayağı sertifikalarınız var burada maşallah. Şimdi hacamat yapan insanın bu sertifikaları mesela yeterli mi sizce?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bunlar sertifika değil, bunlar seminer, katılım belgesi. Yani bunları genelde bir günlük eğitimlerle veriyorlar. Bunlar yeterli değildir. Benim diğer sertifikalar, eğitimler üniversitede olsun, gerek hastanede olsun almış olduğum eğitimler var.
Evet.
Bu tamamen bir tecrübe istiyor. Daha çok çalışmak, daha çok tecrübeye dayanıklı. Bir günlük sertifikayla alıp da hacamatçıyım diyen insanlar da çok, hacamat yaptıracak olan kişilere çok iyi bir yere değindiniz. Teşekkür ederim. Mutlaka kişiyi araştırsın. Evlerde yapılıyor, hijyenik olup olmadığı belli değil. Yani bazıları jilet sistemde yapılıyor. Yani bunlar hepsi kontrol altında olması lazım. Uzmanlarımız jileti şu anda onaylamıyorlar. Çünkü kan durmazsa, yara kalırsa enfeksiyon kapma riski var. Yani bu sertifikalar bir günlük bir eğitim semineridir. Bunu ben de verebilirim, siz de verebilirsiniz. Ama önemli olan tecrübe ve tecrübenin devamlılığını sağlayabilmesi için kişinin iyi bir eğitimlerden geçmesi lazım, iyi bir reaksiyonları yaşaması lazım.
Evet. Peki bu hacamat yaptıracak insanların kafasında soru işaretleri var. Bir acının çok olduğunu düşünen insanlar var. Bu insanlar neye dikkat etmeli?
Ya araştıracak dediğim gibi. Yani şimdi örnek veriyorum sana. Siz bana geldiniz. Bana hacamat yaptırdınız, siz gittiniz başkasına söylediniz. O kişi bana koşarak gelmeyecek. Yine de araştıracak.
Acaba gerçekten benim fonksiyonuma göre, benim rahatsızlığıma göre, benim konuma göre bilgi alacak.
Evet.
Bugün sosyal medyamız var. Sosyal medyadan bakacak. Gerek benim sayfamda gerekse diğerlerinin sayfasını araştıracak. Ortak bir karar alacak. Yani sağlık o kadar kolay değil. Yani hatır işi yapılacak bir işlem değil bu.
Evet.
Yani evde yapıyormuş, yani yok şu kadar zamandır yapıyor.
Evet.
Bunların hepsi şey. O zaman bazı insanlar şunu söylüyor. Diyor ki hocam diyor, ben X yerde hacamat yaptırdım. İşte kişi kana bakarak bendeki hastalıkları saydı.
Hı hı.
Böyle bir reaksiyon yok. Eğer kişi reaksiyonları o şeyi sayarsa hastaneler ne işe yarıyor?
Evet.
Laboratuvarlar kan tahlillerini defalarca alıyor, insana ondan sonra şey koyuyor.
Hı hı.
Ama bir kana bakmayla böyle fala bakar gibi yapmak doğru değil. Onun için önerim lütfen daha ciddi olsunlar, daha ciddi alsınlar, araştırsınlar.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ona göre sistemi nasıl uygunsa ona göre yapsınlar. Benim sistemim farklı.
Evet. Bunlardan bize bahsedebilir misiniz? Hacamat yapılırken mi kullanıyorsunuz veya
Yok, bunlar genelde hani dediğim gibi kuyruk yağı şeydir bu, kantaron yağıdır.
Hı hı.
Zeytinyağıyla kantaron otunun pişmesidir.
Hı hı.
Genelde pişiklerde, yaralarda, işte egzamada, sedefte, mantarda bunlar çok ideal oluyor.
Hı hı.
Hafiften içebiliyorsun. Bütün yaralar kesik yaptın. Kesiye kullan. Kesiği çok çabuk bir şekilde kapatıyor. Yüzünde işte izler vardır, yaralar vardır, saç dökülmesi vardır. Çok iyi geliyor.
Evet.
Yani kantaron yağı yine söylüyorum araştırsınlar.
Evet.
Orijinal kantaron yağı çok şeydir yani faydalı bir besindir. Onun için ben de elimden geldiği kadarıyla insanlara önce tanıtımını yapıyorum. Almak isteyene de yardımcı oluyorum. Amaç doğru bilgiyi ver, doğru insanla karşılaş.
Evet. Çok iyi. Gerçekten sizi bu konuda takdir ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Yani kullandığınız malzemelerde özen gösteriyorsunuz.
Evet,
Gayet doğal malzemeler kullanıyorsunuz Akın Bey.
aynen. Hepsi çünkü doğal olsun, temiz olsun.
Evet, evet Akın Bey. Evet sevgili dostlar, şimdi Akın Bey'in hacamat yaptığı odaya geçeceğiz. Hangi malzemeleri kullanıyor? Nasıl kullanıyor? Sokaktaki halkımızın kafasındaki soruları cevap bulmaya devam ediyoruz.
Bu şekilde. Bunu taktık. Tekrar dezenfekte yapıyoruz. Bir peçete üzerinde kullanıma hazır bir şekilde koyuyoruz. Daha sonra kişinin rahatsızlık konumuna göre burada bölgeleri var.
Evet.
Yapılacak olan bölgeleri ayaktan başlanıyor. Yukarı doğru başa kadar geliniyor. Bu da nedir? Bu tarama hacamatı kişinin hiç hacamat yaptırmamış ya da ilk defa yaptırmış ya da uzun süredir yaptırmamış olan kişilerin tarama hacamatı dediğimiz sistem bu.
Hı
Bu sisteme göre yapıyoruz. Ve kaçırdığımız bir nokta var. Ben hacamatlar yaparken hacamatta kupa başı bir ücretimiz yok.
Evet.
Seans başımız vardır. Kişiye 15 tane de 20 tane de kupa yapılsa aynı fiyat, fix fiyatımız tek fiyatı.
O fiyatları soracağız sonra size Akın Bey.
Aklımızdayken söyleyeyim. Çünkü insanların aklında hep kupa, hep bana şunu soruyorlar.
Evet, evet.
Hocam kupası ne kadar? Ben kupayla yapmıyorum.
Hı hı. Evet.
Ben komple seans başı yapıyorum çünkü insanlara fayda verebilmek için. Şimdi kişinin cebinde 3 lira vardır. 3 liralık buraya kadar gelecek. Bundan sonrasını yapmayacağız.
Evet.
Ama ben de öyle bir şey yok. Fayda görsün diye komple yapıyoruz. Ne kadar gerekiyorsa boyuna, yaşına, kilosuna, cinsiyetine, hastalığına göre kupa sayısı değişiyor.
Evet.
Bu da kişiye daha çok fayda verebilmemiz için.
Hı hı.
Hatta bizim hacamat sistemimiz iğne sistemi. Saç kesmeden, yara kalmadan, iz kalmadan, hiçbir riski olmadan ama aynı işlevi gören bir sistemdir. İğne makinemiz budur. İğnelerimiz yine tek kullanımlık iğneler, şeker iğnesi. 3 tane, 3 adet kullanıyoruz. Bunları mutlaka yaparken, özellikle takarken müşterinin gözü önünde yaparsak daha ideal oluyor. Çünkü müşteri de güven duymuş oluyor. İğnelerin sıfır olduğunu ve tek kullanımlık olduğunu görmesi gerekiyor. İğnelerinizi taktıktan sonra yine kolay olan, dezenfekte olan aparatını takıyoruz. Aynı şekilde dezenfektanımızı yapıyoruz.
Bazı yerler sayıya göre fiyat belirliyor.
Aynen ondan dolayı dedim.
Evet.
Ben de hani 3 lirası varsa kişi 3 liralık yaptırmak istiyor.
Evet. Evet.
Tanesi örnek veriyorum 1 liraysa 3 tane yapılacak.
Evet.
Bu şekilde önce kupayı atıyoruz. Belirli bir süre bekliyor. Bekledikten sonra çıkartıyoruz. Bu sistemle kupanın genişliği kadarıyla yaptıktan sonra tekrar aynı yere çekimi yapıyoruz ve takip ediyorum.
Evet.
Tamam mı? Çünkü belirli bir süreye kadar geliyor.
Hı hı.
Geldikten sonra bunu bitiriyoruz ve kullanıp atıyoruz. Tek kullanımlık.
Evet, burada insanlar merak ettiği bir soru var. Burada acı var mı?
Minimum acı olur.
Yani minimum, yani insanların dayanabileceği kadar acı var.
Bakın kesinlikle acı yok diye bir şey yoktur.
Değil mi Akın Bey?
Kesinlikle kesinlikle bakın iğne bile yani zor görünecek bir seviyede.
Evet, çok ince görüyoruz. Evet, iğneler ince.
Yani ufak bir zaten kupayla çektiğin zaman orası ister istemez belirli bir uyuşma yaratıyor.
Evet. Hı hı.
Ama asla ve asla oraya soğutucu, işte uyuşturucu iğneler falan yapılmaz. Çünkü onları yaptığını bu sefer şey yapamazsın, hacamat yapamazsın, faydasını göremezsin.
Evet.
Kişinin rahatsızlık konumuna göre kupalarımız vardır. Bölgesine göre. Nereye hangi kupa gerekiyorsa, atıyorum yüze gerekiyorsa buraya, ayağa gerekiyorsa farklı, sırta gerekiyorsa farklı gibisinden.
Bölge bölge büyüklük küçüklük değişiyor.
Tabii bölge, tabii kupalar yerine göre değişiyor.
Hı hı.
Bunları kullanıyoruz. Kullandıktan sonra hepsini dezenfekte edip kişi Bittikten sonra batikonla sırtını, yani yapılan bölgeleri siliyoruz.
Evet.
Sildikten sonra da Allah şifasını versin diyoruz. Bu arada tabii ki hacamat dedik ya, bir sünnettir. Niyetini ettikten sonra da ona göre burada Ayetel Kürsümüzü de açıyoruz.
Evet.
Hacamat boyunca Ayetel Kürsümüz de açılıyor.
Evet.
Yani çünkü dini vecibeye göre de uygunluk olsun diye.
Evet.
Bir süre bekledikten sonra ilk kupamızı alıyoruz. Daire içerisinde dönüş yaparak kupa boyutu kadarıyla işlem yapıyoruz. Ya kişi yabancıysa, yabancı da ben yine Ayetel Kürsü'mü açıyorum.
Hı hı.
Çok hafif bir şekilde açıyorum. Kişiye de kendi dilince inanabildiği şekilde bunun kendisine fayda, sağlık vermesini diliyorum. Ondan sonra kendisi duasını edip hacamatını yaptırıyor.
Bu kupalar tek kullanımlık mı yoksa dezenfekte edip tekrar kullanılıyor mu?
Yok. Tek kullanımlık. Hatta Serdar Bey bak iğnelerimiz bile görüyorsunuz. İğneleri bunun içine dolduruyorum. Kupalarda ayrıyeten poşete dolduruyorum. Hastaneye götürüyorum. Hastane herhangi en yakın hastane nereyse oranın geri dönüşüm kutuları var.
Hı hı.
Onlara bırakıyorum.
Evet.
Çünkü bu iğneler dahi bir vatandaşımızın eline bassa X kişi de dokunduğu için ona hastalık geçebilir.
Evet.
Hani her şeyi ince düşünmekte gerçekten fayda var. Bir de vebali var bunun biliyorsunuz.
Evet.
Onun için ben böyle biriktiririm, götürür kişinin hastaneye atarsın, kişiye de faydası olmuş olur.
Evet Akın Bey, bir de size şöyle bir sorum olacak. Gebze Terapi Merkezi sosyal medyanıza girdik. Orada da ünlü simaları gördük. Onlar size nasıl ulaştı ve memnuniyetleri nasıl oldu? O dizi oyuncuları, sporcular, onu bize anlatır mısınız?
Şimdi tabii ki dediğim gibi insanlar sosyal medyalardan, kişilerden, yaptıran kişilerden duyumlar alarak, yani örneğin siz yaptınız, ben size soruyorum diyorum, nasıl diyorum, ortam nasıldı, kişi nasıldı, yani faydasını gördü mü? Böyle istişare yaparak birbirlerine bilgi alıyorlar. Ben daha önce bir iki sinema sanatçımızla yaptım.
Hı hı.
Profesyonel futbolcular, sporcular geliyor. Onlara yaptım. Zaten milli takımdayken de birçok kişiye bu şekilde tedavi yaptığım için sıkıntı olmuyor.
Gebze Terapi Merkezi'nden daha geniş bilgiyi Akın Yeşilyurt hocamızdan alabilirsiniz arkadaşlar. Kendisine bize verdiği değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki dönemde Akın hocamıza başarılar diliyoruz. Çok teşekkürler Akın hocam.
Ben teşekkür ederim. Öncelikle ayağınıza sağlık. Bu arada sizlere de bir, madem bu kadar teşvik ettiniz geldiniz, birer hacamat hediyem olsun.
O zaman biz de şöyle yapacağız arkadaşlar. Akın hocamdan hediye aldığımız
Hacamat, evet,
hacamatı çekeceğiz uygulamalı olarak.
uygulamalı olarak.
Öyle mi Akın hocam?
Faydasını göreceksiniz yani.
Ondan sonra sizle daha detaylı ben kendim yaptırdığım için size ben de anlatacağım nasıl yapılış aşamasını. Hep beraber bunu da test etmiş olacağız. Tecrübe etmiş olacağız arkadaşlar. Bizimle kalın, bizde kalın, sokak izlerinizde kalın. Her gün yeni bir heyecanla sizlerle beraberiz arkadaşlar. Hoşça kalın.